Yaşım otuz kırk oldu ha. Yorula yorula geçti bu ömrüm. Ölüp ölüp yeni baştan bir daha dirile dirile geçti bu ömrüm. Gidemedim şu feleğin suyuna. Felek beni hep getirdi oyuna. Kiriş yaptı çilesine yayına. Gelire gelire geçti bu ömrüm. Hiç bakmadım zalimin çapına. Kafa tuttum, karşı koydum topuna. Yalnız hakikatin, hakkın ipine sarıla sarıla geçti bu ömrüm. Velakin hor gördü hayat beni, hor. Zor emiş hayatta eğilmemek zor. Eğilmedim ama, eğilmedim ama sen gel bana sor. Kırıla kırıla geçti ömrüm.